Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Prestige markasının Naya gofretini deniyoruz.
Bakalım nasılmış. Açıyorum.
Ambalaj çok güzel ama ben pek umutlu değilim. Neden bilmiyorum. Çok umutlu değilim yani.
Bir de çok güzelmiş.
Tadından.
Bir de çok güzelmiş.
Bir de çok güzel olmuş. Ama kabı çok güzel bence.
Evet, dışı çok güzel. Oyuncak kutusu gibi aynı.
Evet.
Şöyle bir gofret karşılıyor bizi. Alın bakalım.
Güzel kokuyor bu arada.
Al bakalım.
Ben tadını beğendim bu arada.
Çok güzel bence.
Bence de. Şekeri var, tereyağlı. Ve bence tadı çok güzel. Çikolatası da çok güzel. Ben beğendim bu arada.
Taptaze bir de. Çıtır çıtır.
Hem kabı hem tadı çok güzel bence. Benden arta aldı.
Neyliymiş bu? Kakao tadı değil de başka bir şey tadı geliyor.
Bir şey yazmıyor.
Neyse, neyli olduğunu bilmiyoruz ama tadı çok güzel. Alın.